Hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldin. Bir şey mi vardı?
Evin temizliğe ihtiyacı vardır diye düşündüm. İzninle.
Yok, ihtiyaç yok. Temiz, tertemiz ev.
Nasıl temiz? Kim temizledi?
Ben yapamaz mıyım?
Ah Nevzat, senin yaptığın temizlikten ne hayır gelir. Çekil de geçeyim.
Ayşe, e, ben yorgunum da biraz. Uyuyacağım. Yani gürültü olunca uyuyamıyorum da.
E, iyi o zaman şu malzemeleri bırakayım içeri.
E, ver, ben koyarım. Ver. Bırak, tamam.
Kim var içeride?
Kimse, hiç kimse.
İçeride biri var değil mi?
Yok.
Yalan söyleme.
Evet, biri var ama.
Kim o kadın Nevzat?
Kadın mı?
İçerideki kadın kim Nevzat?
Ayşe, durum bambaşka.
Aşkına neden inandırdın öyleyse? Ben yoksam ölüydün hani?
Ayşe.
Benden vazgeçemezdin hani?
Ayşe.
Yazıklar olsun.
Ayşe, beni bir dinler misin?
Hayır, hata bende. Hak ettim ben bunu, kandım sana.
Ayşe.
İnandım. Seninle bir geleceğimiz olur sandım. Artık yüzünü bile görmek istemiyorum.
Ayşe. Ayşe.
Bırak kolumu!
Ayşe.
Nevzat yok artık benim için, anladın mı? Senin için de Ayşe yok, anladın mı?
Ayşe. Gel. Halim. Halim. Bakar mısın biraz?
Nevzat burada kalmama izin vermese mahvolmuştum ben. Kimse yapmazdı bu iyiliği.
Nevzat'ın gözü kara. Azrail'den bile korkmaz o. Onun da başı belaya girecekmiş, aldırmaz. Değil mi Nevzat?
Halim güvende olsun istiyorum. Durum değişene dek onu saklayacağım.
Ev gerçekten de temizmiş.
Hı hı.
Can sıkıntısından bütün gün temizlik yapıyorum.
Evleneceği kız yaşadı. Elinden her iş geliyor.
Tamam, bir daha elimi sürmem. Gelip Ayşe yapar işleri. Hem böylece birbirinizi de görmüş olursunuz.
Ben kalkayım. Madem burada yapılacak iş de kalmamış. Sağlıcakla kal Halim.
Güle güle.
Bu yaptığın çok tehlikeli. Kendini resmen ateşe atıyorsun.
Endişelenme. Kimsenin aklına gelmez burada olduğun.
Ay ne bileyim, yine de doğru değil.
Benim için endişelendin.
Senin için endişelenmem komik bir şey mi Nevzat?
O değil. Kapıdaki halini hatırladım. Hani içeride bir kadın var sandın ya. Hani bir de tokat attın ya üstelik.
Ne var bunda?
Ne mi var?
İçeride biri var sanınca, yani bir kadın, tuhaf bir şey oldu. Buramda bir acı hissettim. Hatta sancı. Keskin bir bıçak oyuyormuş gibi içimi. Nefes alamadım. O an anladım. Söyletme işte.
Neyi? Hadi söyle. Neyi anladın?
Seni sevdiğimi anladım. Üstüme gelme işte.
Ayşe. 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 Ayşe.
Doğru muydu?
Ne?
Az evvel söylediklerin. Bir daha söyle.
Söyledim ya. Tekrar edemem.
Ayşe. Nasıl bir ateş yaktın sen bende? İçimde renkler uçuştu. Al yeşil tutuştu.
Nevzat. Yapma.
Tamam, tekrar etme. Tekrar etme, tamam. Dedin ya. Dedim bir kere. Kulağımda çınlayıp duracak. Hiç silinmeyecek. Hatırladıkça kanım ıslı ıslı akacak. Kalbim. Kalbim. Durur mu? Ayşe. Şimdi korkuyorum. Öleceğim diye korkuyorum.
Söyleme böyle.
Ayşe. Ayşe.
Efendim.
Hep yanında olmama izin verecek misin? Bütün bir ömür. Benimle evlenir misin Ayşe? Benimle evlenir misin?